Bir üstte sarı.
One shot, one shot. Ne oldu lan?
Solda marketin oradan vurdular. Ben safe'imde marketin oradan vuruyorlar.
Of of of. Şeyden atıyorlar.
Bir de ortada var.
Öldü o. Selim'e gideceğim.
Tamam.
Bir arkalayayım onu. Arkamda. Geldi. Önde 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 önde. Kontrol var beyler.
Market market market.
Oynadım ama havada onlar lan. Ha yok bizde, pardon pardon.
Yo yo, hemen altta, hemen altta bomba atacağım.
Tamam.
7 bomba, 7 bombayı.
Yok abi. Yok abi bana oynuyorlar ya. Ben bunların üçünü de vurdum ben.
Önümde.
Bir tane daha geldi.
Selim inebilirsin Tuna.
Uzakta mavide mavide adam.
Burada burada burada. Aynen.
İtine yiyor.
Türk.
Sağımda.
Bazukayla
Kırıldı. Tamam.
Perk'ü burada. Perk'ü almış.
Bizim perk'ü burada. Emre çektim. Baygını çektim.
Bir baygın daha var.
Canım
Kırık kırık. Ace stack, ace stack, ace stack, ace stack.
Eğri yedik, eğri yedik. Çık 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 çık. Wipe oldu burası.
Hemen.
Önümdeler, önümdeler. Açıkta çatışıyorlar. Nako, Nako, bas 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 bas.
Kırık Emre. Arkamdan geldi.
Burada.
Burada burada bende bir can bir can bir can.
Ananı sikeyim senin ya. Bitirdi.
Aşağı atladı.
Yanım yanım geldi. Çavuş gel çavuş.
Altta size bak.
altımıza altımıza geliyor.
Çatımıza in, çatımıza.
Burada burada.
Yok yanımızda ya.
Pardon, onu görmemiştim.
Biri daha üst katta.
Bende bende. Burada içeride odada, sol odada, sol odada.
Enemy UAV is online.
Çatıya atlayacağım. Selim gel.
Bülent aim koydum, Bülent aim koydum, bekle.
Çatıya gel.
Geldim geldim geldim.
Gaz dışı biri etine yiyor. Oğlum mortar gelmiş Selim, mortar gelmiş.
Kırık kırık kırık, bir tanesi kırık dışı ya içeride gaz dışı.
Tam mortara düşme, mortara düşme. Diğer tarafa indi.
Tamam yanındayım.
Burada biri.
Marking target location. Changing.
Oo.
UAV.
Ben bir UAV basacağım.
Araya attım.
Gördüm.
Tamam, etraf aldın abi o zaman, tamam.
Vibe çatı.
Aldın mı Emre o ikisini? Çok güzel.
Evet.
Tamam. Önümüz kaldı sadece.
Chemical.
Aa, oynayın direkt alın ya. Ben silah çekmişler. Bir baygın.
Tamam, mermim yokmuş bunu.
Girdi içeride. Arkanda la. Nerede oğlum adam? Altta gözüküyor.
Alt katta.
Alsalar.
Aşağıda. Aşağıda aldım. Aa, alamadım. Tek kurşun.
GG. Önümde kırık.
Nice. Türkmüş da bunlar. Yazık oldu. İniyor, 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 iniyor.
Çatıdaydı en son bu inen.
Arkadan sniper atıyor.
Çatımızda hala adam.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Using
Çatıya biri daha indi.
Onlarla mı uğraşacağım ya?
Pike Mason. Evet, altımda şu an. Alt katta.
Adam buraya indi.
Aşağı indi.
Üstümüzde adam var Emre.
UAV'leyeceğim. Al UAV.
Enişte yanda, enişte. Emre yanda.
Aa, ipten gelmiş bile lan.
Adam gelmiş lan. Adam gelmiş. Nereye bakıyor?
İpten gelecek diye bekliyorum ben de.
Geldiler.
Kuleye.
Enemy destroyed.
İkinci katına inmiş kulenin.
To hunt down the rest.
Yok. Burada değil. Aşağıya. Tünelin sağ tarafında adam var dışarıda.
Some of your squad is outside the safe zone.
Kontrolde adamlar var.
Marking target location.
Bir şeysi kalmadı.
Altımdalar, altımdalar.
Evet. Başkası ateş ediyor.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac. Get hunting.
Teammate burası.
Ses kalmadı mı ya?
Incoming lethal.
Hi bro. Hi. Fine. You and you. Yeah. Oh. Burada adam var. Dön buraya.
Enemy soldier incoming.
Evet, sakın yok.
Ben de böyle.
Prison çatı var. Alt katlamış. Prison alt kat. Kırık biri. Düşük biri.
Using lethal.
Enemy destroyed. Use your tac map.
Headquarter.
Inserting armor.
Kuleye sniper attı. Şey, airstrike attım kuleye. Atladı üstünüze.
Atladı.
Oo, prison atladılar. Çatıda çatıda abi.
Bir tanesi çatıda.
2-2.
Bro bro bro, I coming bro bro. No no come no.
Trust is a luxury.
Atlama aşağı, aşağı atlama, aşağı atlama lütfen.
Üstünüze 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 üstünüze.
<laughs> Altta gözüküyor.
Anasına tüküreyim seni.
Pakette.
Yere düştüğüm için şey hasar yedim.
Allah belanı. Abi önünde biri çatıda, biri çatıda. Ben yanıyorum. Bana sokmuş.
Kırk bunlar.
Üstümüzde.
Abi yukarı gidiyor birisi ya. Biri de bastı ondan. Düştü, üçü düştü.
Abo.
Kalktılar ya.
Bitti.
Emre.
<laughs> Koydum. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Hocam abi.
Çatıya indiler.
Üstünde.
Hostile UAV in the air. Good kill.
Yukarıda.
Enemy UAV.
Kendisi kaldırır seni. Birisi yukarıda kulede dedim ki.
Biri geldi abi arka. Oo. İki kişiler abi burada galiba.
Senin birisi şurada köprünün sol tarafında.
Arka kanka görüyorum görüyorum.
Nerede bu lan? Altta. Yukarı çıktı.
Abi burada abi. Öldü.
Alt köprünün öbür tarafında.
Düştü abi. Biri self basıyor.
Düşürdüğüm çocuk self bastı ya.
Birazdan onu almışlar. Aa, biri buraya girdi.
Gördüm gördüm gördüm.
Atladı aşağı. Kali Creeper.
Ananı sikeyim, kaçarken doluya yakalandım. Fuck.
Burada abi.
Aa!
Kırdım adamı abi.
Oğlum pistolle vurdum seni lan, utan lan.
Selim'e gitmeye bile gerek yok, zaten sıkacak.
Prizmden geliyorum abi.
Bir takım bitti beyler.
Aldım onu. Musti'yi kaldırsana.
Ben safe'im abi.
Aynı hizada biri. Self bastı biri. Nereden basıyor?
Altımız altımız altımız.
Mor kafayı yiyeceğim, adamı indirdim geri kalkıyor.
Altta mı geziyor bunlar abi?
Amına kodumun çocuğu ya.
Daha var.
Abi burada dörtler abi, dörtler aşağıda.
Arka geldi.
Oh, ben öldüm, ben öldüm.
Biri kırdı abi.
Buradalar, buradalar.
Biri başladı orada. Amına koyayım ya. Nasıl C9 indirmiyor ya? Ya bir siktir git oyun ya.
İçerisi kalabalık.
Birisi aşağıda.
Bitti.
GG. Kontrol kontrol.
Memo adam, Memo adam. Dibine bak, dibine.
Adam gelmiş lan.
O nereden geldi?
Bir tane daha.
İki kişi amına koyayım. İki kişi. Üç kişi hatta.
Düştü abi. Kontrolde arkadaşlar hepsi.
Tamam, Living'de bizim Memo'yu vurdular.
Living de var, Living.
Önümde biri geldi çadırda. Burada. Nak.
İki takımlı var lan. Çatı.
Nerede oğlum bu adam? İleride.
Evin içinde.
Yedi bombayı.
Yiyor, termite yiyor, termite yiyor.
Kaçtı. Kaçtı yanımdan. Aşağı atladı. Nereye gitti o?
Altta aldım bir tane.
Tam oydu.
Dışarıda dışarıda.
Geldi.
Size escort mi? Sniper deniyor abi.
Ana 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 bu Memo. Öldü mü lan? Memo bir şey bak.
Aynen ona orada şerefsiz sizin orada.
Ya bu nerede böyle? Mayın koymuşlar abi içeriye, girmeyin sakın.
Şuraya girdi. Şuraya gitti.
Target down.
Musi, Musi buna bir üstte.
Dur dur, burada var.
Benim bir üstümde abi adam.
Emre yapıştır.
Bir Musi geldi.
Bakıyorum abi adama hemen. Kırdım.
Changing mag.
Düştü.
Ne? Şey çadır çadır.
O snipe dedim. Snipe dedim.
Sürün.
Factory, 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 factory.
Ulan.
Geliyor.
Mermi yok.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Factory geliyor. Factory geliyor.
Mermi yok, bir şey yok. Amına koy. Üstte, üst katta, üst katta kırık kırık. Bir can bir can sağda hemen. Atladı mı aşağıya? Atlamış aşağı, beni vurdu.
Oo.
Bundan geliyor Selim. Düşmüyor düşmüyor. Bir can bir can, altta bir can var. Bir can bir can önünde Mustafa içeride.
Düştü abi.
Tamam, diğeri de burada. Diğeri de burada. Burada.
Forget.
Şeye gitti, faktöriye.
Oyna, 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 oyna.
Yukarı yukarı Memo. Önüne geldi, önüne geldi Memo.
Tamam.
Peki.
Beyler.
Başladı Emre, ben geliyorum.
Changing mag.
Onu.
Oha.
Emre gir, Emre gir, Emre arkandayım.
Zıpladım ya.
Abi niye öldü? Dışarıdan vurdu beni ya.
What happened? Rules.
Yukarıda yukarıda burada.
Burada.
Kaçıyor kontrole doğru.
Burada beyler.
Bir can, bir can burada, burada, burada. Lightning.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Incoming lethal.
Şurada şeyin kutunun arkasında.
Altta adam, altta önümde.
Kadının orada adam iniyor.
Changing mag.
Musti geldi.
Çok felaket girdiler abi.
Yapmanız lazım.
Bir can, bir can, bir can.
Yedi bayağı bir can.
Kaçırma, benim perküm var onda.
Ha?
Abi adam ölmüyor lan.
Born in these games.
Adam ölmüyor, yemin ediyorum.
Vallahi.
Önüm önüm önüm.
Marking target location.
Kalkıyor. Bir de aşağı atladı da öldü mü bilmiyorum.
The next game, right?
Ben aşağı atladım. Yan ev, yan ev, yan ev.
Kırık.
Kaçıyor, kaçıyor, loadout'a kaçıyor. Havada, havada, havada sık şuna.
Kırıldı kırıldı sık.
Yedi bir tane daha.
Ben bunu Factory'ye oynadım abi.
You live.
Burada altımızda.
Altta altta gördünüz.
Burada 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 burada.
Someone got here first. Fairness above all else.
Marketin orada adam var içeride. Bomba yiyorlar içeride de.
Son iki adam. GG.
Fucking G. Çatı gitti.
Tamam, Emre silah var burada, gel gel.
Calling in score.
Emre parayı getir.
Al.
Geliyorum.
Player must play a fair game.
Gel Selim.
Ya. Şaka mısın sen ya? Temiz kanka.
Enemy destroyed. Tac map to hunt down the rest. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Gelmiş gelmiş gelmiş.
Target down.
I will not discriminate.
Marking the rest of them.
You're going to be okay.
Reduced.
Ayağım kırıldı. Anasını satayım, ayağım kırıldı. İyi bay.
Geliyorum ben.
Adam burada baygın yatıyor.
Oğlum.
Gelme gelme gelme. Git orada safe kal.
Done. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead.
That's better.
Your squad made it.
Bir baygın var karşıda.
Abi iki kişi ya. Üç kişi amına koyayım.
Kalkıyorlar. Selfleneceğim.
Enemy advanced UAV overhead.
Kaldır bas.
Arkadan geliyor.
Altta altta.
Girme girme, tam girme.
Tamam.
Para var.
Ready for tasking.
Inserting armor.
You've made it to the top five.
Lan alsana.
Calling in strike.
Bunu başkası.
Adam geliyor abi. Sağ tarafınızda aynen.
Seni almaya gittim. Vuracağım şimdi onu burada.
Marking target location.
İşlemiyor. Vurdum. Tuvalette şu an.
Dışarıda. Ah.
Inserting armor.
Arkamız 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 arkamız. İçeride. Helal abi.
Someone got here first.
Aa, snipe yapıyor lan.
Yerin içine.
Changing that.
Önümde. İçeride de var. Geldi.
Inserting armor.
Sokarım.
Burada iki kişi var.
Three squads left in the war zone.
Dışarıda sağda.
Stay alert.
Buradalar.
Abi airstrike vardı burada bir yerde. Neredeler?
Alt katlılar buradalar.
Markette var. Markette.
Altına da var.
Öldü. Emre sen altın mı?
Evet. Biri düştü.
Aa, üstümüze oldu.
Biri düştü. Gel odada.
Burada bir can.
Lan niye sorguladı bu?
It's over.
Hepsi ikisi de tek. Çatta bir tanesi. Ona göre.
Düşme abi.
Son adam, son adam orada. GG.
Abi vurman lazım.
Emre.
Abi mermi yok. Bir can, bir can.
İbabi, İbabi bas İbabi.
Abi basıyor. Abi bu.
İbabi, İbabi. Oh.
Ah.
Tamam lan.
Eliminated. That's a job well done.
Mermi yok lan.
Neye bak ya hemen.